Hepinize merhaba arkadaşlar. Hani ben Survival oynamıştım ya. Onda ben bir game moda falan geçtim. Yani onların hepsi yalan. Ama bir dahakine gerçek geliyor. Tamam mı? Sadece obsidiyen alacağım. Bir de kaç tane söyleyeyim mi? 4 tane alacağım. Başka da bir şey almayacağım. Anladınız değil mi? Anladınız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hiba, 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 hiba. Arkadaşlar şimdi size ne göstereceğim. Bakın şimdi. Şimdi ekranı öpün dediğimde öpmeyin. Öpmeyin. Tu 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 tu. Tu. Ama bu. Bakın kılıcımda keskinlik bir var. Ama tek atıyor. Keskin. Keskinim ben. Hoya. Bu şekilde parkur yapabilirsem bu şekilde parkur yaparsam ben Minecraft prosuyum. Lan yapamıyorum. Oha. Ya. Arkadaşlar bunu koyarsam bu oluyor. Hayda. Geride. Dur lan. Ama arkadaşlar ben de diyorum olmuyor. Böyle diyorum olmuyor. Diyorum olmuyor. Böyle diyorum. Oluyor. Eşek. Da. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye.